Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minewars oynuyoruz. Cubecraft sunucusunda sizlerle birlikte ilk defa Minewars oynuyoruz. Evet, ben de karakterimi değiştirdim, böyle şekilli lavlı bir şey yaptım, havalı duruyor. Evet, hemen hızlıca başlayalım oyunumuza. Buradan buna basalım, plakaya. Buradan bu portalımıza girelim. Bu oyun başlıyor sırada. Hemen girelim. Evet. Şu an başlıyor. on bir saniye içinde başlıyor. Ve savaşlı oyunlar var. T N T Run var. Örslerden kaçmak var. Evet. Başlıyoruz. Evet. Evet, ben bir şey anlamadım şu an. Evet, burada birbirimizi uçurup elmasın üstünde durmaya çalışıyoruz. Evet, duramadık. Ama bizi kabul etti. Herkes düştüğü için. Evet, şu an birbirimizi uçurmaya çalışıyoruz aşağı. Ben de şu an onunla uğraşıyorum. Evet, kaybettik. E, ikinci roundda lav koşusu öyle bir şey dedi. Sanırım evet, bu bloklar lavla oluyor. Doluyor. Hemen yanmadan geçmemiz gerek. Yandık. Evet, neyse, iyiyiz, biriz. Sonuncuyuz ama neyse. Evet. Da sanırım su alacağız. Ben tankları dolduracağız. Evet, böyle dolduracağız sanırım. Evet, doldurduk. Kazandık. Yine sonuncuyuz ama neyse. Evet. Koyunları, en fazla koyunu kırpan kazanıyor. Burada ben hızlıca hepsini kırpıyorum. Gördüğünüz gibi.
Hemen hemen hızlıca kırpalım sizlerle. Böyle çok eğlenceli etkinliklere girebilirsiniz Cubecraft sunucusu üzerinden. Evet, kazandık. Butona basacağız burada. Hemen burada butonumuzu arayalım. Ben bulamadım. Evet, bastım. Evet, şu an dördüncüyüz. Da zombi. Evet, zombileri öldürüp yatmaya çalışacağız burada. Evet, ben şu an yatmayı deneyeceğim. Yattım. Evet. Üçüncüyüm şu an. Az kaldık birinciliğe. Evet. Evet, şu an birbirimizi patlatmaya çalışıyoruz burada. Öldürüp patlatmaya çalışıyoruz. Evet. Ah be. Kaybettik. Evet. Şu an kafa kafaya gidiyordu ve evet. Dördüncü sıraya geçtik. Evet, burada ise sana evet buzlar su oluyor. Suya basmamaya çalışacağız. Bunda başarılıyız. Evet, üçüncüyüz tekrardan. <clears throat> Evet, sanırım böyle on tane, evet böyle on blok çıkmayı deneyecektik. Başaramadık. Ben yanlış düşündüm. Burada ise buraya çıkacağız sanırım. Ve kar topu atıyor. Evet, şu an ben bir şey yapamadım. Ama kazandım. Üstüne çıktım. Başka bir blok. Mantar parkuru var. Bunda iyiyiz biz parkurlarda. Bak burada zıplayalım. Burada. Hemen böyle böyle. Buradan da böyle hemen parkurumuzu tamamlayalım. Buradan böyle, buradan da ah be. Sessiz mi <laughs> sayılmış geçin. Süremiz yetmedi. Burada sanırım atlamaya çalışacağız. Evet, portal gibi yere atlamayı deneyeceğiz. Atladık. Evet. <clears throat> Evet, burada iyi kapı kötü kapı diyor. Evet, küçüğüz sanırım. Buradan ben başkalarını takip ediyorum. Buradan. Ama burası. Ben burası değil. Burası yok. Burada değil. Ben buradan burada değil. Başaramadık. T N T Run var. E, T N T'lerden kaçacağız. Başladı. Saniye içinde başlayacak bu kadar. Altta second yazıyor orada. Evet, başladı. Şu an T N T'lerden kaçmaya çalışıyoruz. Evet. Ah. Neyse, düşmedik komple. Kompleks gidiyoruz. <laughs> Sizlerle aha da düştük. Önemli değil. Buradan bir jumping yapayım ben. Buradan da hızlıca bam bam bam. Evet, düşmemeye çalışalım. Düştük. Buradan terse koşuyorum. Evet. Buradan koşalım. Düştü. Evet, kaybettik. Evet, bitti. Bu videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Atarsanız çok sevinirim. iki yüz aboneye ulaşmalıyız. Sizlerden bu performansı bekliyorum. Evet. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.